Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yazgı dizisinin muhteşem oyuncuları Erkan Meriç, Yağmur Öztürk çiftinden özel ve muhteşem videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve sevilen oyuncularımızın yeni ve özel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.